Çok güzel, rastgele.
Abi orijinal biliyor musun?
Şöyle bir tutalım.
Anasına bak be.
Rastgele.
Koçum benim be.
<laughs> Gene ikili, hadi bakalım. Kaldır kaldır kaldır.
Maşallah maşallah.
Evet.
Denizli'den Biracıların
Buradan da geldi, buradan da geldi. Bakalım.
Hava kötü diye gelmeyenler kafa bu.
Evet. Şöyle bir tutalım. Teşekkür ettik, rastgele. Oo. Kaldır abi yukarıya şöyle. Yukarıya kaldırır mısınız? Evet. Güzel. Rastgele. Evet. Güzel. Rastgele. yirmi dokuz devam ediyor. Evet, güzel. Rastgele. Değil mi? Tamam, rastgele. Evet, iyi gidiyor bugün. Erim Bey bakalım.
Olta
Güzel. Güzel. İsim neydi?
Serdar.
Serdar Bey ikili yaptı. Rastgele diyoruz. yirmi üç devam ediyor.
Porsiyon ya.
Güzel. Rastgele. Evet. Şöyle bir tutalım Erim Bey. Çok güzel, rastgele. Maşallah. Bakalım.
Orijinal yok bende. Hep bak.
Üstten al. Alttan mı alacaksın? He. Tamam. Güzel. Evet. Rastgele abi.
Eyvallah, sağ ol hocam.
Rastgele abi. Oo, baya güzel o da ya. Bakalım.
Fena değil.
Evet, rastgele. Şuradaymış değil mi? Evet. Güzel.
Evet. Oo, baya güzel o da ya. Bakalım. Evet, rastgele.